Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere her zaman yaptığım ve çok memnun kaldığım çıtır çıtır kaynar suyla yaptığım turşuların tarifini paylaşacağım. Malzemeler tamamen size kalmış. Hangi malzemeleri kullanmak istiyorsanız onları kullanırsınız. bir litrelik kavanozlarımıza dilimlediğimiz sarımsaklarımızdan beş altı parça atıyoruz. Sırasıyla malzemelerimizi yerleştiriyoruz. Kavanozun yarısına geldiğimiz zaman tekrar birkaç diş sarımsak ilave edelim. Kavanozlarımızın üzerine tekrardan birkaç diş sarımsak ekleyelim. Her bir kavanoz için bir yemek kaşığı dolusu kaya tuzu ekleyelim. Yarım çay kaşığı limon tuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar şeker ilave edelim. Her bir litrelik kavanoz için bir çay bardağı üzüm sirkesi kullanıyorum. Kavanozların üzerlerini kaynar suyla dolduruyorum. Yeni aldığımız kavanoz kapaklarını on dakika kadar kaynatıp sıkıca ağızlarını kapatıyoruz ve ters çevirip bir gün bu şekilde bekletiyoruz. Turşularımız on gün sonra yenmeye hazır. Deneyeceklere afiyet şifa olsun inşallah.